Danışacağımız kıymetli bir hocamız var. Profesör Doktor İlter Turan'la konuşacağız efendim İstanbul Bilgi Üniversitesi'nden. Hocamız bizimle birlikte, hoş geldiniz efendim.
İyi yayınlar efendim, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Sağ olun katıldığınız için. Sondan başlayalım mı hocam? Şimdi Ankara'dan hemen bir tebrik mesajının gitmemesinin bir anlamı var mıdır?
Şimdi anlaşılıyor ki Başkan Trump'la yakın ilişkileri olan liderler, ki bu sadece Türk Cumhurbaşkanı ile sınırlı kalmıyor. Anlaşıldığı kadar Doğu Avrupa'da bazı liderler de kutlama mesajlarını göndermekte biraz gecikme sergiliyorlar. Bu yakın dostluk ve Trump'ın kendisinin mağlubiyeti teslim etmemesi dolayısıyla herhalde ona bir dostluk gösterisi olarak mesajlarını geciktiriyorlar. Ama görünen o ki ve beklenen o ki Biden seçimi kazanmıştır ve yargı süreci bu sonucu değiştirmeye pek yatkın gözükmemektedir. Bu bakımdan bu mesajın fazla geciktirilmesinin de isabeti tartışılabilir. Yani bir seçim olmuştur, sonucu aşağı yukarı belli olmuştur ve Türkiye-Amerika ilişkileri Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısının da ifade ettiği gibi kimin seçildiğinden bağımsız olarak devam edecektir. O zaman böyle bir nezaket adımının atılmasında bir sakınca olduğunu ben zannetmiyorum.
Peki bakalım bu mesaj ne zaman gelecek o halde? Bir mesaj bekleyebiliriz ama süresi konusunda, bunun zamanlaması konusunda biraz soru işareti var galiba. Hocam hep Trump'la ilgili konuşulurken iş insanı olması, siyasetten aslında uzak biri olmasına hep gönderme yapılır. Dolayısıyla bu 4 seneye bakacak olursak pek çok müesses nizamın dışındaki bir duruşa sahip olduğu hep ifade ediliyordu. Şimdi Biden karakterine bakacak olursak deneyimli bir işte senatör, yıllardır zaten siyasetin içerisinde müesses nizamında temsilcisi olarak nitelenen bir isim Trump'a bakınca. Şimdi Türkiye-ABD ilişkileri açısından bakacak olursak nasıl ilerlemeli? Bundan sonra bir söylem farklılığı, üslup farklılığı söz konusu olabilir mi? Mesela bundan sonra diplomasinin her şeyden daha fazla konuşması gerektiğini söylemek doğru olur mu acaba iki ülke ilişkilerinde?
Şimdi Biden aslında olağan siyasal süreçler yoluyla uluslararası ilişkileri yürütmeye çalışacaktır. Bundan da kastım şu, yani herhangi bir ülkede olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde de ülkenin dış ilişkilerini düzenlemekte rolü olan muhtelif kuruluşlar var. Bunların başında da herhalde Türkiye ile ilişkilere özellikle etkili olan Savunma Bakanlığı'nın ve Dışişleri Bakanlığı'nın görüşleri. Ama Ticaret Bakanlığı da bunun bir parçası. Belki diğer bakanlıkların da şu veya bu şekilde ilişkileri var. Şimdi Biden bu kurumlarla ve aynı zamanda Kongrenin iki kamarasıyla, yani Temsilciler Meclisi ve Senato'yla birlikte çalışarak bir siyaset şekillendirmeye ve yürütmeye çalışacaktır. Dolayısıyla Türkiye'de ilişkilerini düzenlerken sadece Amerikan yönetimiyle değil, yine Amerikan politikasını şekillendirmekte rolü olan Amerikan Kongresi'nin iki kamarasıyla ve değişik Amerikan kurumlarıyla belki daha yakın ilişkiler kurmak için bir gayret göstermesi gerekecek bir duruma gelmiştir. Çünkü son zamanlarda Trump'la olan yakınlığa ve kolay erişime bağlı olarak bütün dış siyasi ilişkiler Amerika ile Trump üzerinden yürütülmek isteniyordu. Bunun artık yeni durumda pek kolay olmayacağını tahmin etmek mümkün ve
Artık biraz kurumlar üzerinden o zaman iletişim devam etmesi gerekiyor galiba.
evet efendim, evet efendim, evet.
Peki.
Hatta yani şunu da ekleyeyim müsaade ederseniz, kurumlar yanında mesela Washington'da şeyler var, düşünce kuruluşları var iktidara yakın.
Buyursunlar. Estağfurullah efendim. Hı hı.
Onlarla da teması geliştirmek lazım. Sonra şu belirtiliyor, şu anda Trump bir Türkiye üzerinde çalışma grubu da oluşturmuş diye bir bilgi bana geldi. Ben bunu teyit edecek durumda değilim ama doğru olduğunu tahmin ederim. Yani şimdiden Türkiye'nin çok yönlü olarak bu kişilerle ilişkiler kurması lazım. Çok yönlü derken de kastım sadece Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla değil, dış politikayla ilgilenen sivil toplum kuruluşları aracılığıyla ve muhtelif kanallardan belki ilişki kurmaya çalışmasında fayda görürüm ben.
Hı hı. Peki Joe Biden'ın şimdi görevine başlaması, yani Ocak itibariyle 20 Ocak sonrasında Türkiye ile ilişkiler konusunda atabileceği ilk adımın ya da gündeme getirebileceği ilk konunun ne olacağı konusunda var mıdır bir öngörünüz hocam? Mesela S-300, S-400 meselesi ki iki ülke arasındaki gerilimin ana sebeplerinden biri son dönemlerde, F-35 meselesi, yaptırımlar konusu bununla bağlantılı olarak bunlar mı olabilir acaba? Ne dersiniz?
Şimdi efendim tabii o dönem içerisinde gerçekleşecek başka olayların ne olduğunu bilmiyoruz.
Tabii.
Bakarsınız hiç beklenmedik bir gelişme olur ve bambaşka konular gündeme gelebilir ama şu sırada rahatsızlık yaratan konular arasında sizin de dile getirdiğiniz S-400'ler sorunu var. Zannediyorum Doğu Akdeniz'deki uzlaşmazlıklar var.
Evet.
YPG'ye Amerikan yardımı var. Bunların her biri veya diğerleri, İran'la olan ilişkiler var. Her biri gündeme gelebilecek nitelikte sorunlar. Hepsi de Birbirinin peşinden de gündeme gelebilir.
Gelebilir.
Ama yani şu anda S-400'lerin bilhassa ittifak çerçevesinde gündeme gelmesi, çünkü Biden ittifak ilişkilerine yeniden dönüp daha onları canlandırmak için bir çabaya girişecektir. Bu çerçevede S-400'lerin gündeme gelmesi pek şaşırtıcı olmayacaktır.
Ve bununla ilgili yaptırımlar konusunda az evvel ifade ettiğiniz yine o zaman Türkiye'nin diplomasiyi etkin bir şekilde kullanmasının önemi de artıyor, değil mi?
Kullanması artıyor efendim ve çok yönlü, temin de dile getirmeye çalıştığım gibi.
Evet, evet.
Zaten yani Türk hükümetinin Trump'a olduğu gibi Biden'a kolay bir telefonluk mesafede olacağından ben emin olamıyorum. Muhtemelen olağan diplomatik kanallar daha fazla kullanılmak durumunda olacaktır. O da bu çoklu çabayı daha da ön plana çıkarıyor.
Bir de o zaman Amerika Birleşik Devletleri'ne dair bir gözleminizi de sormak isterim. Şimdi evet, sevinç gösterilerinden bahsettik, onları ekrana getirdik hocam ama şöyle bir hava mı var acaba? Yani Biden'ın gelişinden daha çok Trump'ın gidişine mi bir sevinç, bunu mu bir kutlama durumudur, söz konusudur?
<laughs>
Onu da sorayım. Hem de Trump'ın bu yargı konusunda vazgeçmeme gibi bir hali var. Nasıl görmektesiniz sonucu?
Şimdi efendim, birinin gelmesi, öbürünün gitmesi aynı olayın bir parçası ama yani zannediyorum Trump'ın devam etmesinin Amerikan siyasi sistemi açısından çok yönlü sorunlar yarattığı kanısı Trump'ın gitmesi konusundaki memnuniyeti arttırıyor.
Evet, evet.
Şöyle de ifade edebiliriz bunu. Belki hani Biden hakkında tereddütleri olan birçok kimse bile yani Trump'ın gitmesinin çok önemli olduğunu düşündüğü için Biden'a oy vermiş olabilir.
Hı hı.
Yani onu gözden ırak tutmamak lazım. Ve Biden da
Sonuç mahkemede mi bitecek acaba bir noktada da?
mahkemede biteceğini zannetmiyorum efendim. Yani dikkat edilecek olursa Trump'ın mahkemeye gideceğini ifade etmesi sonrasında bir takım cumhuriyetçi siyasi liderler bile elde bunu kanıtlayacak yeterli bir bilgi olmadığı üzerinde duruyorlar. Ve hani ortaya çıkan ve hatta Trump'ın bazen televizyondaki beyanlarının ortadan kesilmesine bile vesile olan bir durum var. O da Trump'ın yaptığı ithamların aslında bir görgül, bir maddi temeli olmadığı istikametinde. Bir husus daha var. Amerikan yargısı normal şartlar altında hani siyasete, günlük siyasete karışma temayülünde değildir. Bir judicial restraint dedikleri, yani yargının kendini frenlemesi diye belki çevireceğimiz bir siyasi işlere karışmama gibi bir temayülü var.
Hı hı.
Dolayısıyla çok açık ve net bir seçimde yapılmaması gereken işlere ilişkin bir bilgi bulunmadığı takdirde bu mahkemelerin bu konuyla fazla ilgilenmeyeceğini düşünmemiz mümkün. Hatta şöyle bir haber de herhalde yaygın bir şekilde basında yer alıyor. Bu Trump'ın mahkemeye gitmesi için maddi desteğe ihtiyaç var ama kendisinin mahkeme masraflarını karşılamak için ihtiyaç duyduğu desteğin toplumdan artık gelmediğini ve etrafının yavaş yavaş boşalmaya başladığını bildiriyor haberler.
Hı hı.
Demek ki Trump'ın bu yargıya gideceğim iddiasına karşı kendi partisi içinden de yeterince destek yok.
Hı hı.
Bu da bu yargı deneyiminin veya bu yargı yoluna gitmeyi denemenin pek başarılı olmayabileceğine işaret ediyor. Bir de şunu da hatırlamak lazım. Yargı süreci aslında açık, şeffaf olarak birçok yerde cereyan etti. Tasnifte çalışan gönüllüler de iki partiye de mensup kimseler.
Evet.
Dolayısıyla bir usulsüzlük yapılmış olması pek muhtemel değil. Zaten Trump da daha çok iddialarını işte şu postaya verilmiş
Oylar.
oyların sayılmasında geç kalınmış olma, işte lüzumsuz yere insanların postayla oy kullanmaya sevk edilmesi filan gibi mesnedi güçlü olmayan bir takım iddialara dayandırıyor.
Evet. Peki. Efendim çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, rehberliğiniz için. Kolaylıklar diliyoruz hocam. Sağ olunuz.
Efendim, iyi yayınlar.
Sağ olunuz efendim. İyi akşamlar diliyoruz.